Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Toyota Corolla 1.8 Hibrit'in kadranı nasıl? Beraberce bir bakalım. Şimdi her ne kadar karışık gibi gözükse de yön tuşumuzdan, yani direksiyondaki bulunan yön tuşundan sağa sola yaptığımız zaman menüler arasında geçiş yapıyoruz. İşte burada şerit takip, daha sonra eğer MP3 açıksa onu gösteriyor burada. Yine sürüş ekranı. Ondan sonra ayarlar. İşte burada da uyarılar, mesajlar. Eğer herhangi bir uyarı ya da mesaj varsa onları gösteriyor. Şimdi birinciden başlayalım. Şimdi birincinin içerisinde ne var? Burada yakıt kullanımını gösteriyor. İstersek biz bunu seyahat ortalaması şeklinde de ayarlayabiliyoruz. Ya da toplam ortalama şeklinde de ayarlayabiliyoruz. Ben seyahat ortalaması yaptım. Çünkü aracımı her çalıştırdığımda ortalamamın ne olduğunu görmek için seyahat ortalaması yaptım. Yine multimedya ekranından da genel ortalamaya zaman zaman göz atıyorum. Şimdi dedik ya sağa sola şeklinde menüler arasında geçiş yapıyoruz. Burada birincideyiz ya şu an. Bir aşağı geldiğimiz zaman da yine burada puan veriyor araç bize. Başlangıç, yani kalkış puanı veriyor. Daha sonra sabit hızla giderken bir anda hızlı bir anda yavaş mı gittik? Ya da stabil bir şekilde gittik mi? Ya da durarken ani şekilde mi durduk? Ya da çok yavaş bir şekilde mi durduk? Bunlara göre bize araç puan veriyor. Bir aşağı geldiğimiz zaman da burada da elektrikli sürüş oranımızı görüyoruz. Aynı zamanda geçen süre diyor, yani kontağa bastık, aracı çalıştırdık. Start verdikten sonra geçen süreyi gösteriyor. Birinci ekran bu şekilde. Şimdi ikinci ekranda ne var? Şerit takip sistemi var. Şerit takibinde yine direksiyonda bulunan şu tuştan tek tuşla açıp kapatabiliyoruz. Şu an açtığımız zaman da zaten direkt şerit çizgilerini gösteriyor. Buradan tekrar bir sağ şu yön tuşuyla sağa kaydığımız zaman da şu göreceğiniz üzere 3. Sırada da eğer telefonumuz Bluetooth'la veya CarPlay ile telefona bağlıysa burada çalan müziği gösteriyor. Yine şuradan Bir sağa kaydığımızda sürüş bilgisi. Burada seyahat, bak seyahat, yukarıdaki seyahat ayrı bir başlık. Altında ortalama hız gösteriyor. Şurada ortalama hızı gösteriyor. Burada da geçen süreyi. Şimdi bunu seyahat değil de ayarlardan giriyoruz bunu. Seyahat değil de seyahat dedi, kontağa bastık, çalıştırdık, kapattık. Buna bir seyahat deniyor. İşte bu seyahat modunda olursa burada seyahat anındaki ortalama hızımız ve seyahatte geçen süreyi gösteriyor. Tamam mı? Eğer bunu seyahat değil de toplam yaparsak aracın toplam ortalamasını ve toplam kaç saat çalıştığını gösteriyor. Ondan sonra yine burada aşağı tuşuna bastığımız zaman enerji ünitesini gösteriyor. Burada pilin seviyesini gösteriyor. Araç giderken işte tekere güç mü gidiyor, tekerden güç mü geliyor vesaire, motor çalışıyor mu çalışmıyor mu şeklinde multimedya ekranında gösterdiğini burada da aynısını gösteriyor. Burada aşağı yaptığımız zaman ikisi arasında geçiş yapıyor. Yine buradan tekrar sağ tuşa bastığımız zaman burada LTA dediği şerit takip sistemi. Buna bir defa bastığımızda herhangi bir işlevsellik göstermiyor ama basılı tuttuğumuz zaman şerit takibin içerisine giriyoruz. Şerit takibi off yaparsak kapanıyor. Yine aşağıdan şuna destek verilip verilmemesini açıp kapatabiliyoruz. Yine bunun hassasiyetini ayarlıyoruz. Yine gezerken uyarı versin mi vermesin mi onu açıp kapatabiliyoruz. Yine bu konuda hassasiyet ayarını değiştirebiliyoruz. Daha sonra PCS dediğimiz çarpışma önleme sistemi. Buna da bir defa bastığımız zaman sistemi kapatıyor. Eğer basılı tutarsak içerisine giriyor. Hassasiyetini ayarlıyor. Yani birinci kademede mi olsun, ortada mı, sonda mı şeklinde 3 farklı ayarı var. Yine buradan çıktık. Ayarlar bölümüne girdiğimiz zaman burada dil ayarı yapabiliyoruz. Burada bildirim ayarı. Bildirim ayarı da az önceki ilk videomuzun ilk başında en soldaki menüde hani seyahat ortalaması ya da toplam ortalama şeklinde gösteriyor diye. Yani seyahat ortalaması gösteriyor. Yani istersek toplam ortalama da yapabiliyorduk ya. İşte orada kilometre bölü litre mi yoksa litre bölü 100 kilometre mi? Yani 100 kilometrede kaç litre yaktığını mı görsün yoksa 1 litreyle kaç kilometre gittiğini mi göstersin şeklinde ayarını değiştirebiliyoruz. Ama ben 100 kilometrede kaç litre yaktığını göstersin diye ayarladım. O şekilde. Hatta bazen aracı ilk yeni alan kişiler o ayar işte litre 1 litreyle kaç kilometre gittiğini göstersin oluyor. Bu sefer 30 yazıyor, 25 yazıyor, 50 yazıyor, 40 yazıyor. Bu sefer insanların kafası karışabiliyor. İşte şu ev modu on off şeklinde. Bu da şurada gördüğünüz ekranda gözüksün mü gözükmesin mi şeklinde açıp kapatabiliyoruz. Sonra şu yaprak işareti hatırlayacaksınız. Videomuzun ilk başında en soldaki menünün ayarı. Tamam mı? Oraya girdik. Eko rehber kapalı olsun mu? Açık olsun mu? Onu ayarlayabiliyoruz. Biz onu açtık. Daha önce kapatmıştım. Yakıt kullanımı. Hani demiştim ya, istersen seyahat ortalaması yapabilirsin, istersen toplam ortalama ya da depo ortalaması. Depoyu doldurduktan sonra ortalamanızı görebilirsiniz diye. Onu da buradan değiştirebiliyoruz. Yine müzik orada gözüksün mü gözükmesin mi? Bizimkisi gözüküyor şu anda. Bu da sürüş ekran seçeneği. Enerji monitörü vardı yani işte bataryayı vesaire gösteren. Onu komple kapatabiliyoruz. İstersek orada da görebiliyoruz. Ben şu anda açık yaptım. Siz kapatırsanız orada ikinci bir seçenek çıkmaz. Alt yön tuşuna bastığımız zaman. Şimdi buradan geriye çıkıyorum. Sürüş bilgi türü diyor. Yine bu da sürüş bilgi türü. Az önce hani monitör gördük ya, orada aküyü vesaire gösteren. Onun üstündeki seçenek vardı ya, ikinci seçenek. Orada hani seyahat ortalama hız ve geçen süresi ya da toplam ortalama hız ya da geçen süre diyorduk ya. Şimdi ekran görüntüsünü paylaşacağım burada. Bu da orada isterseniz seyahat ortalama hızını ya da geçen süresini ya da toplam ortalama hız ya da geçen süresi şeklinde buradan değiştirebiliyoruz. Ben onu seyahat yaptım. Şimdi buradan da geriye çıkıyoruz. Sürüş bilgisi. Bu da az önceki bahsettiğim yerde ortalama hız ve geçen süre kısmını ortalama hız yerine uzaklık ya da geçen süre yapabiliyoruz. İşte altta geçen süre yazan yere de uzunluk ya da ortalama hız diye değiştirebiliyoruz. Şimdi göstereceğim ekranı. Ondan sonra buradan geriye çıktığımız zaman seyahat özeti diyor. Şimdi seyahat özeti yorumlarda da bir arkadaş sormuştu. İşte o ekranı kapattığın zaman ev sürüş oranı ekranı nereden gösterdin diye. İşte bu seyahat özeti dediğimiz zaman kontağı kapatıyoruz. Araç bize 2-3 saniye boyunca kapıları açmazsak ya da frene basmazsak ekranda seyahat özeti gösteriyor. İşte burada Seyahat özeti gösteriyor. Burada sürüş bilgileri mi olsun? Yani kaç kilometre gittik, kaç saat gittik, kaç ortalama yakıt tükettik, onu mu göstersin? Yoksa eko puanı dediğimiz zaman, kontağı kapattığımız zaman bize eko puanını gösteriyor. İşte kalkış hızında şu kadar puan aldın. Sen yolda gidiş esnasında şu kadar puan aldın. Dururken bu kadar puan aldın gibi onların ortalamasını mı göstersin 95-100 şeklinde. Yoksa sürüş bilgisi mi göstersin? İşte burada seyahat özetini sürüş bilgisi yaptığımız zaman o yorumlarda soran arkadaşı da cevabını buradan bulmuş olur. Buna nereden geliyor? Ayarlardan girdiği zaman seyahat özeti diye buradan ayarlayabiliyor. Açılır pencere. Burada da telefon çaldığı zaman ekranda, kadranda gözüksün mü? İşte ses açar kapatırken ekranda gözüksün mü? Vesaire. Bunları da buradan açıp kapatabiliyoruz. Ben telefon çaldığı zaman ekranda gözükmesin dedim. Zaten multimedya ekranında gözüküyor. Ondan onu kapattım. Diğerleri de buradan kapatılıp açılabilir. Burada gördüğünüz üzere şu mid cap yazıyor. Bu da buna bastığımız zaman ekran sıfırlanıyor bu şekilde. Geriye çıkınca da bu şekilde geliyor. Buradan da fabrika ayarlarına dönebiliyoruz. Burada da herhangi bir mesaj var mı, bildirim var mı, işte yakıt bitmek üzere mi vesaire gibi seçenekleri de buradan değiştirebiliyoruz. Selametle.